Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir mücadele gelmiş, onu işleyeceğiz. Ne yaz mücadelesi. Size taktiklerini göstereceğim. Siz de rahatça üçleyeceksiniz inşallah diyelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce öfke büyüsünü buraya bırakıyoruz. Ve dev korkucu, Allah aşkına olmadı. Tekrar diyelim. Arkadaşlar yine aynı dev duvar yıkıcı, sinsiler ve elektro. Elektro biraz, yok, elektroyu normal attım. Şimdi buraya böyle geçeceğiz. Arkadaşlar güzel temizliyor bebe geçeceğiz. Buraya bir barbar, bir barbar. Buraya da bir okçu, bir okçu. Buraya da bir goblin. Tamam arkadaşlar. Şimdi buraya lav taşı, bütün uçan birimler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün uçan birimleri atıyoruz. Şimdi arkadaşlar boş golemini buraya atıyoruz. Bütün kahramanları atıyorum. Şimdi arkadaşlar zehiri arkadaşlar tabii de unutmayalım. Zehiri buraya atıyorum. Kürekçikler çıksın. Evet arkadaşlar güzel. Şimdi aşağı doğru ilerleyecekler. Şimdi buraları temizleyelim. Şimdi arkadaşlar şifacıyı da attık. Şimdi arkadaşlar kraliyet şampiyonunu aşağı doğru yönelttireceğim. Şu anda en yukarı da mantıklı. Arkadaşlar aşağı doğru ilerleyecek kraliçe. Birkaç askerimizi de aşağı doğru ileteceğiz. Şimdi arkadaşlar yıldırım büyüsü var burada. Oradaki gizli tekrarları atıyoruz. Şimdi arkadaşlar kraliçe tekrarlar çok, o kadar çok ki. Neyse kral, büyük kurucunun yerine başladık. Kraliçeye başladık. Görünmez büyüsünü atalım. Kraliçe hayatta kalsın. Bir tane de kelle avcısı arkadaşlar. Arkadaşlar buraya bir acele büyüsü gerekti gibi geldi bana. Şimdi çünkü üçlenmeyecek gibi. Üçlenmeli arkadaşlar. Video dışında üçlemiştim bu taktikle. Niye üçlenmedi?
Neyse. Evet arkadaşlar, yine aynı taktik. Öfke büyüsü, dev, duvar yıkıcı. Evet arkadaşlar, şimdi sinsiliğe bırakıyoruz. Şimdi elektroyu bırakıyorum. Tam zamanda. Bebek ejdere vuruyormuş. Neyse. Önemli değil. Şimdi arkadaşlar barbarı tam bu ortaya bırakıyorum. Diğer barbarı bu ortaya. Goblin aşağı doğru ilerlesin. İlerleyemedi. Buraya bir okçu, buraya bir okçu. Tamam. Aşağı çıkıyorduk. Şimdi arkadaşlar bütün uçan birimler bırakıyoruz, uçan birimleri. Bütün uçan birimleri bırakıyoruz. Ve arkadaşlar golem şöyle gördüğünüz gibi taktik yaptım. Cadıyı da unutmadan. Evet arkadaşlar, buraya bir şifa, bir acele büyüsü bırakıyoruz. Zehir büyüsünü buraya atıyorum. Köpekçiler ölsün diye. Barbar Kral biraz daha aşağıya için. Şimdi başladım özelliğine. Şimdi arkadaşlar Golem, Pekka, Golem, atamadım golemi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi kraliyet şampiyonu, kelle avcısı, alkur, atıcı, binici, her şeyi aşağıdan yolluyorum. Büyük kurucunun özelliği. Büyük kurucu yukarıdaymış. Neyse, kraliyet şampiyonu özelliği ve görünmezlik büyüsü. Arkadaşlar şimdi çok iyi, iyi ilerliyoruz. Şimdi iskelet büyüsünü nereye bırakacak? Şimdi biraz daha ilerlesinler. Şimdi biraz daha ilerlesinler. Dondurma büyüsünü buraya atıyorum. Arkadaşlar bir de yara oyalansınlar diye bunları da ufaktan bırakıyorum. Kraliçe önemli bizim için. Şimdi arkadaşlar kraliçe geliyor. Şimdi arkadaşlar kraliçe özelliğini şimdi kullanacağız. Kraliçenin özelliği kullanalım. Hızlıca üçleyelim maksat. Evet arkadaşlar, köy üçlendi. Gördüğünüz gibi taktik böyle. Tekrardan tekrardan izle izle izle. Üçlersiniz. Arkadaşlar. Midi neden hata yaptık ya birinci saldırıdan? Neyse arkadaşlar. Köy üçlendi gördüğünüz gibi. Böyle. Ben de böyle taktikle üçledim. Neyse arkadaşlar. Videom bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayın. Atmayı unutmayın. Arkadaşlar hadi bay bay.